Hocamızın
Sahiplendiğinin sayısı maalesef ki 500 bine yükseldi ama bir başka önemli noktaya daha dikkat çekti.
Aaron Lomaz'ın kitabının arkasına yazmış olduğu şu sözleri okuyarak bitirelim.
Yapılan test sayısında da bugün önemli bir artış yaşandığını söyledi ve alınan önlemler var.
Buyurun. Hususi bir takım şartlar Avrupa Yahudiliği ve Osmanlıları Haçlı Hristiyan Avrupa karşısında bir nevi dayanışma işbirliğine sevk etti.
Bu aşılar uygulanıyor mu? İşe yaradığında önümüzdeki senaryo ve kötü senaryo nedir? İşte tüm bu sorulara ve son bilgilere yer verecek Sayın Şahin moderatörlüğünü yaptığı CNN Türk Masası da dakikalar sonra başlayacak.
Asırlardır birlikte var olmak suretiyle iç içe geçmiş ortak tecrübeler ve olumlu hatıralar Türkler ve Yahudileri dostlukla birleştiren bir aile yapmıştır.
Özel konuklarıyla birlikte yine koronavirüs meselesi Türkiye'de ve dünyada enine boyuna konuşulacak diyelim.
Yani demek ki o dönem aslında Yahudiler ve Türkler Avrupa Hristiyanlarına karşı birlik olmuşlardı.
Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra da ana haberi noktalayalım.
Avrupa'da eziyetten dolayı tabii
Hoşçakalın.
Evet.
Türkiye'deki engin yaklaşım.
16. yüzyılda. Tabii bu sonra da devam etti. Günümüz konjonktüründe de dediğimiz gibi savaş zamanı savaş olabilir ama barış zamanında barışın şartlarına uymak lazım.
Aynen, aynen.
Peki, konuşacak çok konu vardı. Bunların ancak bir kısmını konuşabildik.
Doğru.
Konu konuyu açtı. Güzel bir sohbet oldu.
Aynen.
Ben çok teşekkür ederim davetimize icabet edip geldiğiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sizin kitaplarınızı tekrar gösterelim. Aaron Lomaz'ın son kitabı Endülüs'ten Osmanlı'ya paraya yön veren Yahudi Bankerler. Onun dışında 8. baskısını yapmış Kanuni'nin Yahudi bankeri Dona Gracia. Dona Gracia Yahudi bir kadın ve o dönemin en zengin kadını. Hatta belki de bütün dönemlerin en zengin kadını bile diyebiliriz.
Biz bizsiz yapamayız.
Olabilir.
Yahudi casus Joseph Nasi Osmanlı lehine casusluk yapan bir Yahudi banker.
Sarılarak çoğalır, koklayarak severiz. İşte bu özlem durdurur bizi. Bu özlem bekletir. Varsın maskeler takalım bir süre daha.
Ve yine Joseph Nasi burada da büyük hayallerin peşinde diyor.
İnancımız gözlerimizden okunacak da olsa.
Galiba bu bir roman, değil mi?
Ama
Hepsi roman şey
Hepsi roman.
elbet gün gelir,
hariç.
Şu hariç.
<clears throat> Endülüs'ten
üstümüzdeki kara bulutlar
Endülüs'ten
Osmanlı o
dağılır,
Osmanlı'ya kitabı hariç.
tarih
kardeşler sarılır, analar toplanır.
Struma var, vicdanları sorgulatan hikaye.
Çocuklar okul teneffüsünde neşeyle bağırır, çarşısı, pazarı, caddesi, sokağı sevinir.
Şile açıklarında bir Rus gemisi tarafından batırılan ve içinde
torpidolanan.
Ve bugün
795 kişi miydi?
Aynen.
biriktirdiğimiz umutlar yarın bir bakmışız güzel hayat olur.
795 tane Yahudinin ölümüne sebep olan bir olayı anlatıyor bu da Struma.
El ele veremesek de el birliğiyle hepsi geçecek.
Ve bir de İngilizce bir kitap var. The Woman Who Led Jews to Safety in Muslim Lands kitabımız.
Aynen.
Sadece İngilizce galiba.
Bu da Amazon'da satılan bir kitap.
Dona Gracia'yı anlatan bir roman.
Türkiye'de pek yok.
Moda Life'da gelin paketi 7990 TL'den başlayan fiyatlarla.
Evet, kitaplar bunlar. Bir bilgi ağacının daha sonuna geldik.
Üstelik yatak artı masa hediye. Bir günde teslim garantisiyle.
Yine keyifli ve farklı, çarpıcı bir konuyla sizlerle birlikte olduk.
Bugün dünyanın en riskli işini yapıyorsanız bunu
Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
sadece işiniz